altı Şubat depremiyle hepimizde olduğu gibi bende de her şeyi bırakıp depremden etkilenenler için ne yapabilirim çabası başladı. Yaşanılanların unutulmaması ve iyileşme çabalarına bir katkıda bulunabilmesi amacıyla çıktığım yol önce New York'a, sonra da İstanbul Havaalanı'na uzandı. Ben Efe Alpay. Zamanda akıp giden hatıralarla bağlantılı ses verilerini üç boyutlu formlara ve dokunulabilir nesnelere dönüştürüyorum. Depremin hemen ardından depremden bir ana dair bir çalışma yapmaya karar verdim. Planım o çalışmayı bir N F T haline getirip onun satışından elde edilen geliri yardım kuruluşlarına göndermekti. Dijital ve fiziksel dünyalarda yaşayacak, o anın kalıcılığını sağlayacak bir sembol tasarlamaktı niyetim. Hepimizin tüylerini diken diken eden, sesimi duyan var mı sesleniş anının olduğu bir kaydı kullanmaya karar verdim. Tweet seli arasında yedi Şubat iki bin yirmi üçte Hatay Samandağ'daki arama kurtarma çalışmaları sırasında Emin Yoğurtçuoğlu'nun yaptığı bir kayda denk geldim. Bu kayıt bir videoydu ve kurtarma ekipleri enkaz haline gelmiş bir binadan içeri sesleniyorlardı. Bu videodaki sesleri özel yöntemlerle frekanslarına ayırdım ve bu verileri tam da doktoram sırasında çalıştığım bir teknikle üç boyutlu bir forma dönüştürdüm. Ortaya ise bu anımsatıcı veri heykeli çıktı.
Yardım ekibi, sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
Bu nesne yüzeyindeki her bir kabartı ya da her girinti aslında o anın kaydındaki ses frekansları tarafından oluşturuluyor. Dolayısıyla ortaya çıkan form, yapılan veri analizi ve kullanılan görselleştirme yöntemiyle işitsel ses verisinin görsel ve dokunsal bir yorumuna dönüşüyor. Bu anın tweet selinin içinde kaybolmasını istemediğim için Emin Yoğurtçuoğlu'nun attığı tweet'in bağlantısını bu N F T kontratının içine gizledim. Çalışmamı çok edisyonlu bir N F T olarak yayınlamaya karar vermemin nedeni tüm dünyadan erişilebilir olması ve ülkemizde toplanan yardımlara dışarıdan da katkı sağlamaktı. Kısa bir süre sonra altmış iki edisyon olarak satıldı ve gelirin tamamını Ahbap'a gönderdim.
Bir süre geçtikten sonra dünyaca ünlü Bang and Olufsen markasının özel bir N F T pazarı olan Super Rare ile birlikte New York'ta düzenlenen N F T N Y C iki bin yirmi üç kapsamındaki sergi için beş yüzün üzerindeki eser arasında dikkatleri çekerek sergilenecek on beş eser arasında yer aldı ve Bang and Olufsen Soho Manhattan'daki Amiral Gemisi mağazasında sergilendi. Aslında ortaya çıkan form barındırdığı veri itibariyle benim açımdan oldukça duygu yüklü bir çalışma. Formun oluşumu süresince yukarı doğru yükselen ışıklar, deprem sonrasındaki çalışmalarda arama kurtarma ekiplerinin karanlığın içine seslenerek ve ışık tutarak umudu yaşatmasını temsil ediyor. Yaşama çağıran bir simgesellik içerdiğinden ve depremden etkilenenleri yaşatma çabasını katkıya davet etme amacı olduğundan bu işe Yaşama Çağrı Call for Life ismini verdim. Yollar New York'tan nasıl İstanbul'a çıktı derseniz, Instagram'da İGA Art'ın açtığı yarışmanın duyurusuna denk geldim. İstanbul Havaalanı'nda çok geniş bir alan için bir eser yarışması düzenleniyordu. Konu sınırlaması olmayan bir yarışmaydı ve eser ebatları da sanatçıya bırakılmıştı. Tek şartı işin yerel değerlerle ilgili olması ve sürdürülebilirliğe önem vermesiydi. Bu eseri yaparken en önem verdiğim konu aslında geçip giden bir anı kalıcılaştırmak ve geleceğe aktarılmasını sağlamaktı. Ancak şu ana kadar daha çok dijital bir eser olarak kalmıştı. Kalıcılık anlamında bu üç boyutlu dijital nesnenin fiziksel bir heykele dönüşmesinden ve de bunun böylesine çok ziyaretçi tarafından görünebilir olmasından daha iyi bir fırsat olamazdı tabii. Belki hepsinden önemlisi de ortaya çıkacak eser bu coğrafyanın toplumsal hafızasından vücut bulacak bir sembol olacaktı. Yaşama çağrının konusu çok büyük bir trajedi. Ancak ben bu çalışmamın temsil ettiği şeyi insanlığın son ana kadar tükenmeyen yaşama tutunma çabası ve umudu üzerine inşa ettim. Bu nedenle heykelin fiziksel halinde de umudu temsil eden ışıkların heykeli ve etrafı aydınlatması fikri üzerine yoğunlaştım. Sonuçta Hatay Samandağ'daki kurtarma operasyonunda kaydedilen bir an, otuz iki metre yüksekliğinde anıtsal bir veri heykeli tasarımına dönüştü.
Peki sonra ne mi oldu? Büyük ödülü kazanamadı. Ancak başvuran yüz yetmiş iki eser arasından ilk on eser arasında seçilerek ödül kazandı. Ve otuz iki metre olarak olmasa da elli santim yüksekliğinde bir maket olarak İGA Art'ın alanında sergileniyor. Peki N F T versiyonuna ne oldu diyecek olursanız, aslında bir yandan blok zinciri üzerinde bir N F T olarak yaşamına devam ediyor. Yani halen daha N F T versiyonunu satın alarak yardım çabalarına ve yaşananların geleceğe aktarılmasına katkı sağlama şansımız var. Bazı anları unutmamak zorundayız ki onlardan ders çıkarıp geleceğe umutla bakabilelim. Biliyorum yani birçok kişi bir yerden sonra olumsuz şeyleri hatırlamak istemiyor çünkü insan olarak doğamıza biraz ters gibi ve devam edebilmek için bir şekilde olumsuzlukları yok saymaya meyilliyiz. Duygularımız resmen sosyal medyadaki kaydırmalar arasında gülücükten gülücüğe kayıp duruyor. Hep motive olmak, her şey iyiymiş gibi davranmak, hep en iyisinin olacağını ummak. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Sadece ummak yerine bir şeyleri düzeltmek için harekete geçmek ve üretmek gerektiğine inanıyorum. Teşekkürler.